Herkese selamlar. Şimdi ben yaklaşık bir altı yedi yıldır aksiyon kamerasıyla motovlog çekiyorum. İlk kameram GoPro Hero beş Session modeliydi. iki bin on yedi yılında almıştım onu. Daha sonra iki bin yirmi bir yılında Amerika'dan bir tanıdığıma Hero yedi Black getirttim. Artık o Hero yedi Black'i birinci kamera haline getirmiştim. Şimdi bu motovlog çekiminin en başından beri benim çözemediğim temel bir sorun var. Bu da ses sorunu. Biliyorsunuz GoPro'lara direkt olarak mikrofon bağlamak mümkün değil. Bir mikrofon adaptörü var. sekiz de dahil olmak üzere mikrofon adaptörüyle kullanıyorsunuz. dokuz ve üstüne mikrofon adaptörü veya media mod dedikleri böyle kameranın etrafını tamamen saran bir aparat var. O aparatla mikrofon bağlayabiliyorsunuz. Yaklaşık bir üç ay önce kardeşim Amerika'ya gitti ve ben de ona yeni bir aksiyon kamerası aldırmaya karar verdim. Zaten GoPro ile süregelen bu ses sıkıntısını hiçbir zaman çözemedim. Çok farklı markalarda mikrofon denedim. Mesela işte takip edenler vardır, bilenler vardır mikrofon markalarını. Saramonic'in mikrofonunu kullandım. İşte Fujifilm'in Türkiye'ye getirdiği Çin markası ama gayet kaliteli Godox diye bir marka var. O Godox'un mikrofonunu kullandım. Boya'nın mikrofonunu kullandım. Ucuz kaliteli mikrofon kullandım vesaire. Bir türlü çözemedim yani o sorunu. Ya ses çok düşük geliyor ya çok fazla çıtırtı yapıyor. altmış yetmiş kilometre hızlardan sonra rüzgar sesinden dolayı, bilmiyorum mikrofon adaptöründe mi genel bir sorun vardı ama en nihayetinde çözülmedi. Kardeşim Amerika'ya gitti dedim ve ona ben yeni bir aksiyon kamerası aldırmaya karar verdim. Tabii bu ses sorunu aklımda. İlk önce aklıma gelen, tabii alışkanlıktan da gelen bir şey, GoPro Hero Black on üç aldırsam mı diye düşündüm. Hatta onu da Media Mod'la beraber alırım, mikrofon adaptörüyle almam diye düşünmüştüm. Daha sonra biraz araştırma yapınca gördüm ki bu aksiyon kamera aleminin yeni krallarından biri D J I Osmo Action. Aklıma direkt olarak ya D J I Osmo Action mı alsam, GoPro Hero on üç mü alsam diye bir karşılaştırma geldi. Bayağı bir video vesaire izledim. Ve en nihayetinde kullanışlılık olarak daha pratik olduğu için ve birçok anlamda daha kaliteli olduğunu söyledikleri için D J I Osmo Action dört almaya karar verdim. Şöyle görebilirsiniz D J I Osmo Action dördü ama motor gitmesin, motor dursun. Şöyle duruyor D J I Osmo Action dört. Bunu almaya karar verdim. Şimdi D J I Osmo Action dördün şöyle bir avantajı var. Buna direkt olarak U S B Type-C mikrofon bağlayabiliyorsunuz U S B çıkışına. Araya herhangi bir aparat, işte adaptör istemiyor. Ancak tabi onda da yine kablo mablo vesaire mevzuları var. Aslında siparişi verirken bir tane de yine Saramonic'in U S B C mikrofonunu sipariş ettim. Onunla beraber geldi ama artık birçok moto vlogger'ın ses kaydı için kablolu mikrofon değil de kablosuz mikrofon, Bluetooth'la bağlantı yapılabilen mikrofon kullandığını gördüm. D J I'ın Mic serisi var. Mic bir ve Mic iki. Şu anda güncel seri Mic iki, yani Mic iki artık nasıl okursanız. Bunlar normalde set halinde satılıyor. Bir tane transmitter, bir tane receiver, yani bir tane verici, bir tane alıcı veya iki tane verici, bir tane alıcı şeklinde. Ancak D J I'nin kendi markası olduğundan hem Osmo Action'la hem de bu Pocket serisi var. Bu Pocket serisiyle bu mikrofonların uyumlu olduğunu okudum. Hiç kabloya gerek kalmadan direkt olarak mikrofonu aksiyon kamerasına bağlayabiliyorsunuz. Dedim ki madem böyle pratik bir yöntem var, onu tercih edeyim. Tabii onu araştırıp bulduğumda bizimkiler Amerika'dan dönmüşlerdi. Ondan dolayı mikrofonu oradan aldırma şansım olmadı ama onu artık Türkiye'den kendim alma yoluna gittim. Tabii ki Amerika'dan daha pahalıya geldi ama yani sürekli de Amerika'ya giden birisi olmadığı için el mahkum öyle bir yöntem bulmak durumunda kaldım. Şu anda kaydı dediğim gibi Osmo Action dört ile yapıyorum. Ses kaydını da D J I Mic iki ile Bluetooth'lu yapıyorum. Bu D J I Mic ikinin çeşitli ayarları var. İşte gürültü önleme. Açıkçası noise cancellation'la çekilmiş görüntülerde ses biraz yapay duruyor gibi geldi bana. Çok hoşuma gittiğini söyleyemeyeceğim. Ondan dolayı ben bunu noise cancellation açık olmadan kullanıyorum. Sadece sesi on bir desibel daha azalması için bir ayar yaptım. Bu on bir desibel düşük ses, işte şu anda biliyorsunuz mikrofon kaskın içinde direkt olarak ağzıma yapışık. Böyle olduğu için sesi biraz daha az alsın diye, bu çıtırtıları pırtırtıları engellesin diye on bir desibel az şekilde kayıt yapıyorum. Yani artık şöyle <laughs> söyleyeyim, bu son çare. Eğer bu kayıtlarda da sesi temiz olarak alamıyorsam, hala çıtırtı pıtırtı geliyorsa, istediğim netlikte alamıyorsam uğraşmayı bırakacağım. Gerçekten çünkü bayağı uğraştım bu ses sorununu halletmek için. Bir türlü işin içinden çıkamadım. Bu artık son çareydi. Yani gördüğüm motovloggerlar bundan memnun. Aslında en güzel yanlarından biri şu bunun. Normalde biliyorsunuz yağmurda, çamurda mikrofon bağlayamazsınız. Çünkü bağlantı girişlerinin açık olması lazım. E bu da yağmur suyu, korozyon vesaire falan filan gibi sıkıntılara, kısa devre gibi sıkıntılara neden oluyor. Bluetooth kullandığınız zaman hiç öyle bir derdiniz olmuyor aslında. Direkt olarak ister yağmur olsun ister çamur olsun, kaskınızın içine su girip de o su da mikrofona gelmediği sürece herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmıyorsunuz. Bakalım artık denemeleri yapıyoruz şu anda. Dediğim gibi şu anda bu Active Noise Cancellation olmadan, yani gürültü engelleme, aktif gürültü engelleme olmadan deneme yapacağım. Baktım seste çok rüzgar var. Bir de aktif gürültü engelleme açıkken deneme yaparım. İzlediğim videolarda çok yapay geliyor bu gürültü engelleme ortadan kalktığı zaman. Sanki böyle boş bir kavanozun içinde konuşuluyormuş gibi geliyor bana ses. O yüzden o doğallığı da çok bozmaması için şeyi kapatmamaya karar verdim. Daha doğrusu ses gürültü engellemeyi açmamaya karar verdim. Tabii şimdi fiyat konusuna gelirsek ondan önce bir şey daha söylemem lazım. Aslında şu anda GoPro'nun da bir üst modeli çıktı. Aynı zamanda Action beş Pro diye bir model de çıktı. Ama daha bunlar çıkalı, yanlış olmasın, herhalde bir on beş gün yirmi gün oldu piyasaya çıkalı. Yani ben Amerika'dan bunu aldırttığımdaki iki buçuk ay oldu neredeyse. Bu model henüz çıkmamıştı. O yüzden el mahkum dördü almak durumunda kaldım. Tabii beş çıkacağı için dördün fiyatı da kampanyalıydı. Bir normalden elli dolar daha ucuzdu. Benim aldığım seri Adventure serisi. Adventure Pack diye geçiyor. İçinde bir tane, yanlış hatırlamıyorsam böyle bir metre boylarında selfie çubuğu gibi bir çubuk var. Bir tane bataryayla geliyor. Bir tane batarya şarj kutusuyla geliyor. Zaten bin seksen p'de altmış F P S'te yaklaşık iki saat kadar bataryasının gittiği söyleniyor Action dördün. Tabii şimdi Action dördü aldım ettim vesaire falan filan, bu ne kadara geldi? Asıl soru bu. Türkiye'de arkadaşlar bundan iki ay önce, bir buçuk ay önce, şu anda fiyat ne kadardır bilemiyorum. Belki beş çıktığı için Türkiye'de de indirime girmiş olabilir. Ama Türkiye'de Adventure Pack'li Osmo Action dört en ucuz MediaMarkt'taydı ve fiyatı yirmi iki bin liraydı. Amerika'dan bunu Best Buy'dan aldırdım. West Los Angeles şubesinden on dört bin yedi yüz liraya aldırdım. Tabi sırt çantasına geldiği için herhangi bir gümrük vergisi vesaire ödemesi de olmadı. Direkt bu fiyata geldi. Aslında mikrofonu da o zaman Los Angeles'tan aldırmış olsaydım onun da fiyatı yaklaşık yüz dolar, vergiyle yüz beş dolar, dört bin liraya gelmiş olacak. üç bin dokuz yüz elli liraya yaklaşık gelmiş olacaktı. Ama onu buradan aldırdım. Onu da Amazon'dan aldım. beş bin yüz elli lira verdim. Yani evet, yaklaşık bir bin yüz elli lira daha fazla para ödemek durumunda kaldım mikrofonu Türkiye'den aldığım için. Ama Türkiye'den almamış olsaydım da yine kameranın arasındaki fark gibi ütopik bir fark olmayacaktı. Çünkü yani kamera dediğim gibi sekiz bin lira falan fark ediyor. Yapacak bir şey yok. Artık onun peşinde koşmuyorum. Ama şunu çok net biçimde söyleyebilirim. Eğer varsa gideniniz, geleniniz, tanıdığınız vesaire, bu kameraları, bu aksiyon kameralarını vesaire Türkiye'den aldırmak gerçekten çok ciddi masraf, çok ciddi pahalı, gereksiz pahalı yani. on dört bin lira olan bir şeye kalkıp yirmi iki bin lira vermenin bir mantığı yok. Yapabiliyorsanız böyle yapın, yapamıyorsanız da el mahkum zaten alıyorsunuz. Avrupa'da bu kadar uygun değil. Yani şöyle oluyor genelde takip ettiğim kadarıyla, kaç dolarsa Amerika'da, Avrupa'da da fiyatı o kadar euro oluyor. Mesela mikrofonun fiyatına baktım. Onu bir Paris'e gittim iki hafta önce. Paris'ten alsam mı diye düşünürken orada da yüz on euroya falan geliyordu mikrofon. Yani dört bin üç yüz dört bin dört yüz liraya gelecekti. Yani beş yüz altı yüz lira için ya da bin lira için o garantinin kullanışlılığını ya da garantinin lazım olma ihtimalini göz ardı edip onu almak istemedim. Ama yani tabii kamera sekiz bin lira daha şey olunca, ucuz olunca garantisini yiyeyim deyip Amerika'dakini tercih edebiliyorsunuz. Avrupa'da da tahmin ediyorum, Almanya'da vesaire bu kameranın fiyatı üç yüz altmış euro civarında vesaire olsa gerek. Şu anda Amerikan dolarıyla euro arasında bir nokta onluk bir kur farkı var. Yani işte on beş bin lira diyorsan bir nokta onla çarpın on altı bin beş yüz liradır Avrupa'da da fiyatı. Mümkün mertebe Oradan almaya çalışmak daha doğrusu daha mantıklı bir seçenek olacaktır. Yani artık bu kombinasyonla ses konusunu çözmüş olduğuma inanmak istiyorum diyeyim. <laughs> Çünkü dediğim gibi gerçekten çok fazla çaba sarf ettim sesi adam etmek için. Ümit ediyorum artık çözülmüştür ses problemi. Mesela yani burada tamamen berrak, tamamen parlak bir ses beklemiyorum. Çünkü şu anda gerçekten aslında Türkiye'nin böyle en rüzgarlı bölgelerinden birindeyiz. Yani şu yol her zaman rüzgarlı. Tabii ki rüzgar sesi alacaktır. Aktif gürültü engellemeyi kullanırsam aldığı rüzgar sesi azalacaktır ama şu anda alması normal yani rüzgarı. Ama hiç duyulmayacak kadar kötü geldiğini düşünmüyorum. Yani bu öyle olmadığını umuyorum diyelim. Durumlar böyle. Şimdi motor üç bin sekiz yüz yetmiş kilometrede. Bir iki hafta sonra üç dört günlük bir tura çıkacağım. Bir bin kilometre, bin iki yüz kilometre kadar. beş bin kilometreyi tamamlamış, hatta geçmiş olacağım. Bir beş bin üç yüz beş bin dört yüz kilometrede bakıma götüreceğim. Zaten bu yıl Şubat ayında almıştım. Bir yıl olmak üzere. Ki standartta da bakımları ben beş bin kilometrede bir yaptırıyorum. Ya bu geziden sonra bir Tenere için inceleme videosu çekeceğim ya da yarın da çekebilir, bilmiyorum. Hava çok sıcak. Yani Didim hala otuz derece. Bu yaz bitmek bilmedi. Yalnız meteorolojik raporları eğer takip ediyorsanız önümüzdeki haftadan itibaren artık bu Afrika sıcaklarını şöyle uzun bir süreliğine artık göndermiş olacağız. Yani gideceğim turun daha böyle serin olmasını ümit ediyorum diyebilirim. Zaten Tenere ile ilgili aklımda bayağı bir fikir birikti.